Herkese merhaba, ben Şenol. 7 Days to Die yeni bölümüne hoş geldiniz. Sıcaktan beynim yandı. Aha, ayağım düzelene kadar dedim araya bir görev sokayım. Beceriksizliği kes. Kademe getirme ve temizlemeymiş, sadece temizledim. İşin güzel tarafı pala 5 seviyeye çıktı. Çeliğim yoktu. Çeliği buradan satın aldım. Yani bir miktar vardı da kaç? 33 tane mi ne satın aldım. 4500 verdim ya. 33 tane çeliğe. Pota gerekiyor. Abi pota da yani oraya var da ya. Çalışma istasyonunda değil mi pota? Potaya bakar mısın abi? Kademe 5'te en son açılan şey pota ya. Oğlum burada bayağı gerideyiz be. Ya anvil bile yapamıyoruz. Ama şey yapabilirim aslında. Blow ne oluyor? Üfleyici işte. Zavazingo. Onu yapabiliriz. Neyse sonuç olarak 5. seviye pala yapabiliyorum. Silahta nereye geldim? Bir saniye ona da bakacaktım. Ama o da çelik ister diye şey yapmadım. 5 level Magnum ya. Oh, Magnum'a geçmek var ya. Yani charger'ı tabii daha ufak oluyor ki şey. Charger'ı büyütme muhabbeti ona işlemiyor olması lazım. Şekli farklı olduğundan dolayı. Neyse palamızı bir yapalım. Bir dakika güzel. 44'lük Magnum 80 tane çelik istiyor. 0 çeliğim var abi. O kadar çelik şeyde de yok. Vendor'da da yok. Toplamda zaten 70 tane mi ne vardı galiba. Bize çelik gerekiyor. Bizim daha gelişmemiz lazım. Magnum iyi giderdi be. Bam bam. Ki işin komik kısmı bayağı bir Magnum mermim de var. Hoş diğer taraftan artık bayağı bir 9 milimetrem de var. Böyle bir güzelliği de var. Mermi miktarım fena değil. Allah bereket versin. Bir miktar daha yapabilirim de şu an gerek yok. An itibariyle kalabilir. Ver şunlar dursun burada. Bunu ya satmayı unutuyorum hep, boşver. Şeyin adı neydi? Below diye İngilizcesi de Türkçesi. Aha da bu. Şunu da yapalım da bir yerden. Lazım olur. Deri 20 tane. 2 boru. Yemek tarifi gibi ya. 5 tane bant. Aha da 5 tane de çivi. Hızı arttırıyor. Aslında çok da hızla alakalı bir durumum da yok ya. Mod ekle. Çıt çıt çıt. Ya boyaya da ihtiyacım yok ya. Şunu parçala kardeşim. Bir tane daha mod ekleyebiliyorum. Onunla birlikte boya başka neyim var?
İstemiyorum boya falan. Kalsın. Başka boya lootlarsak içine atarız. Şimdi yeri kalır. Şimdi buna başka ne koyabilirim aslında eklenti olarak? Şunlar olmaması lazım da yine de deneyeyim bakayım. Herhangi biri olabiliyor mu ekstra? Aha. Top oldu. Hadi bismillah. Ha, şey lootladım bir de. İşin ilginç kısmı. Bir tane çöpten iki tane birden lootladım abi. Gittiğim görevde. 3 tane oldu efsane parça. Kıyafette tabi yapacağım, onu da yapacağım inşallah. Ya şu kemik de her seferinde buraya geliyor. Arkadaş ne yapalım biliyor musun? Oraya al 300 tane daha ben. Evet ben. Mermiyi boş ver ya. Hap olsun. Olur. Hap olsun. Eltimizi dolduracak bir şeyler. 10 tane kahve aldım. Yemek yapıyorum bayağı bir. Hop. Buyur kardeşim. Yemeğim tamam. İçeceğim tamam. Tamirim. Ne iyi, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Problem olmaz herhalde. Görev de o tarafta. Aa, seviye 2 görev olduğu için buraları yaptık zaten ya. Tamam, loot'unu gösteririm ben size temizinden. Ama bak şimdi çıkanlara bakın. Garanti yeşiller gelecek. Diyorum ya hani bug'a bağladı ya bu. Buglandı gibi geliyor bana. Ve kafalarını kesemiyorum niyeyse. Hacı abi. Cayır cayır kafa kesen ben. Ona da bakarız. Ona da bakarız. Sıkıntı değil. Burada bir action kopuyor yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Oradan nasıl geçeceksin? Hadi bu biraz şey yer mi? Geçti lan herif aradan. Vay arkadaş. Tebrik ediyorum. Burası biraz da action'lı değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Merhaba. Valla bir numara yok gibiymiş. Anlamadım. Eşek herif, kapıyı ben açtım. Allah Allah. Ha var, bir tane daha var. Tamamdır, buyurun. Şunları lootladım. Bu gitsin ya. Akıncı kıyafet. Yaparım. Taşaklısını yaparım. Bayağı da basit. <laughs> Lan elektrikli de fena fikir değildi. İlk başta eğlenceliydi yani. Hiç fena olmuyor onun da gücü. Tamam, burası bu kadar. Ha, tam olarak bu kadar değil, pardon. Köpekler olacak burada. Nerede yaşıyor eşekler?
Öbürü nerede öbürü? Oğlum iki tane. Ne zaman gelsem iki taneydi. Ne oldu ikinciye bilmiyorum. Is your pay. Bu mu yani my pay? Bu nedir abi? Allah sen ya. Hiçbir para da etmiyor bunların. Ver ızgara et yiyeyim bari. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gömülü istemiyorum ya. Enerji sağlama gece. Bu kaldı.
I think I've got a few jobs.
Animal Hoarder.
You must have more guts than you can hang on your finger.
O neymiş lan? Ne oluyor lan? İçeri girdiğimde neydi? Dışarı çıktığımda ne? Havayı kes. Oha. Bir anda değişti. Halt, man, dog, snake, pig. Her halt var diyorsun yani burada. Köpek, yılan, domuz. Hayırlısı. Sessiz sessiz gideyim diyeceğim de öyle bir dünya yok herhalde. İlk ses yaptığımızda da kuvvetle muhtemel hepsi ayıkacak. Ses yapmazsan da hiçbiri ayıkmayacak. Adam eve girişine neler... Harbiden ha, hayvanat bahçesi gibi ya, muhabbeti kes. Oradan yılan sesi geldi, buradan da domuz sesi geldi. Sıkışmış garibim. Allah canını. Ya bu çürük etler de şeyler de yani biraz abartı sanki. Ha, dışarı çık diyorsun. Çıkmasam. Hop cuf. Başka var mı gözüken? Lan geç şunun üstüne. Başka? Sanki arkasında köpek vardı ama. Evet abi, şu köpek. İçeride bir şey yoksa sıkıntı yok. O dışarıda, onu boş ver. Ne halin varsa gör. Hayvanat bahçesi lan resmen bildiğim burası. Evet, ne tatlı kulübe yapmışlar. Oha, bir sen eksiksin lan. Camış. Maşallah kardeşim. Start. 8.3 katı. <coughs> Yürü be. Dibine kadar stealth girebilirim. İşte önce denemiştim ya ki. Toplama noktasını etkinleştirme.
Başlatmadım mı lan? Bu burası açıldı. Merhaba gençler. Kafalar, kollar, bacaklar bir yerler kopsun işte ya. Ablacığım sana zahmet. Ulan adam gibi açmadınız mı orayı ya? Bilmem cibiliyetinizi. Ama bu sefer domuz yok, tavuk var. O da ilginç. Varmış lan. Domuz da var. <laughs> Görmedim. Kurt yok. Köpek var. Burası da son loot. Hızlı seri son loot. Başka ekstrası var mı? Ha, buradan şey alacağız lan bak. Yine unutacağım, gideceğim onu ya. Aa, yukarı çıkıyor lan zaten burası. Fark etmemiştim onu az önce. Ama zaten son loot burası yani, bir ekstra çıkış. Oğlum burada ne var ki? Allah aşkına şunu saymıyorsun değil mi? Yok canım. Onu sayıyormuş lan tavuk. Hastası mısın sen oğlum? Tavuğun neyini sayıyorsun ya? Manyaklar ya. Tavuk da düşman oğlum. O da canlı. Onu da öldür diyor adam. Evet, sol aşağıdaki simgeyi ilk defa görüyorum. Ünlem çarpı o ne demek abi? Daha başka görev mi yapamıyorum? Şansımı denedim. Tutmadı. Kardeşim kusura bakma, elimden geleni yaptım. Vallahi. Vallahi vurdum. <laughs> Yani bu kadar. Bu herif adam.
I reckon you'll be living in high cotton now.
Gidiyorum my favorite customer diyor. Sanki başka customer varmış gibi. Yani adam bu ya. Öbür <laughs> şişko. Gömülü malzeme var. Yapabilecek miyim ben anlamadım.
I've got some work for you, and it's not too far over yonder.
Abi bu ne bu?
You're as brave as a bigamist.
Kabul et desem. Bir dakika merak ettim ya.
Good luck.
Daily quest progression limit has been reached. You may continue to take and complete quest, but they will not count towards your quest tier. Oğlum piç ettin zaten. Mal mısın? Neyse bugün yapabilirsin ama bugün teslim edemezsin. Mantık herhalde. Teslim ettiğinde puan alıyorsun ya. O zaman az önceki görev piç oldu. Boşuna verdik. Öğrenmiş oldum. Hakikaten böyle bir şey yoktu değil mi ya? Ben hatırlamıyorum. Gömülüyü ben yaparım ya. Sen niye koşuyorsun dayı?
Niye koşuyorsun anlamıyorum ya. Koşma koşma koşma. Zahmet etme. Ben iyiyim sağ ol. Kalkmana gerek yok. Hiç zahmet etme. Waterwork. Su sağlama tesisi. Ne diye geçer ki bu? Su dağıtım tesisi. Ne? Buraya en son ne zaman girdim hatırlamıyorum. İlginç bina. 4 artı da 2 şeyden geliyor. Loot'u da fena olmayabilir. Düşüyorum ben. Hocam aşağıda takılın siz ya. Yeterince mermim var. Şunun damage'ı daha iyi değil mi? Senin Allah canını almaya. Yep. Var mı başka? İyi misin kanki? Tansiyon düştü, tansiyon. Tansiyon, tansiyon. Beyni dağıl, gözüne soktum. Nasıl? O nasıl? O nasıl o? Öyle bir şey yok. Heh. Yokuz, yokuz, kapalıyız. Buradan yukarı çıkabiliyorsun tekrar istersen değil mi? Tabii. Tamam, orayla işimiz yok. Aşağı ineceğiz galiba. Çık bu tarafı gösteriyordu. Oha, bu nereden geldi lan buraya? Yukarıdaki elemandan buraya mı sekti? Merhaba. Ya şu crossbow da öyle bayılsa ya direkt. Yeterince güçlü değil. O neymiş? İnek öğrenci. Gövde olsa yine eyvallah da. Bam! Yeşilleri yakalasam böyle bana yeter aslında. Heh. Yani her şeyi lootlama gerek yok. Korktum lan. Headshot. Hadi bakayım. Belli olmaz. Buralardan agır falan da çıkabilir. Çağırdım olmadı. Çağırdım. Yani de tutmadı. Buraya gelecek bunlar ya. Gelecek ne oğlum? Gelmiş bile herif. Öldün mü lan? Tamam. Lan nereden? Ulan şurada bir kırmızı ışık var. Seksi seksi.
Şuradan stealth stealth ben halledeyim şunları. Hop. Tay tay. Altında kimse var mı? Olabilir. Mümkün. Yok. Ya bunlardan bazen astronomik şeyler... Ulan gözleri de yanıyor şerefsiz koşacak. Astronomik şeyler çıkabiliyor da genelde tohum vesaire çıkıyor ki tonla var. Merhaba. 52 buradan devam. Evet, burası da ilginç mekan. Tada! Daha önce göstermişimdir ya illa ki. Benim de oynayanlar zaten görmüştür de. Bam! Şunları yakalasam bana yeter. Uyuyan var mı aşağılarda? Birkaç tane olması lazım buralarda. Mesela. Bir de bu işin mayınları var. Evet. Bir düştüm mü zaten hepsi ayıkıyordu galiba. Tekrar sil baştan. Uyandılar mı bari? Ne oluyor orada? Emin değilim. Lan hepsini öldürememişim. Neyse. Ağzına yüzüne yapma ya. Ah. En azından en sona kadar gitmeme gerek kalmadı. Hop. Çift zıplamanın da böyle bir sıkıntısı oluyor buralarda bu arada. Yani. Aha. Bomçik. Kalkma, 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 kalkma. Kalkma, kalkma. Kalkma. Eşeği eşek kalkma. Merhaba. Burası da ayrı. Zigzag zigzag yapmışlar mekanı. Çalışmışlar ya adamlar. Evet. Burası temizlenmesi gereken bir yer. Ama biz görebilecek miyiz işte temizlenecek yeri. Daha fazla vardır. Şu içerilerde zulalıdır. Dışarıdakileri halledelim de.
Ses yapmazsam aslında onlar da uyanmaz ki. Şu ölü, canlı. Ya zombi de. Ha yok tamam, o ölü. Zombiyi de nasıl tarif edersin? Canlı ölü, canlanabilecek ölü, hareket edebilen ölü. Biri mi var? Yok. Duyuyorum ama. Oo. Hop. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum senin ben. Merhaba. Bay bay. Ablacım oraya doğru bir yeşil geldi. Ne oldu? Korktu seni mi çağırdı? Nasıl bir şey o? Anlamadım olayı. Nereye gitti ki o dallama? İçeride daha da ekstrası olması lazım. Büyük kasa var burada. Bu hastasına bak ya. Hala stealth ses damage yiyebiliyorsun. Ha, mayınlara patlıyorlar. Oğlum şaka mısın? Seni ben vurdum ya. Çok ilginç. Loot diyorum. Yep. Vova. Uh-oh. Başım belada. Oha, başım büyük belada oğlum. Bu nereye girdim lan ben? Nereye girdim farkında mısınız? Ben farkında değilim. Ah, nasıl oldu o iş? Ne oluyor? Hava mı kararıyor? Ölüyor muyum ben? Ne oluyor bana? Kurtardım, kurtardım. Sıkıntı yok. Allah'ım ya. Hiçbir yerden de hayat kurtardı sanki. Biraz öyle hissettim yani. O kadar da temizlememe rağmen yine bayağı bir zombi kalmıştı. Neyse ben şunları bir açayım. Allah ne verdiyse birlikte bakarız loot'a. Tek atıyorum sandım 0.1'de piç oldu ha. Neyse ana loot. Silah, bir tane cep. Korucu şapkası. Alışveriş yaparken kullanılır mı? Bilemedim.
Geç. Uuu. Darbeli matkap. Bir altta söktüğüm yok ha. Al işte. Allah'ım. Alt seviyesini zaten sen yapıyorsun abi. Olup olabilecek en sağlam şey çıktı. Ha, bilmeyen için hemen hızlıca şöyle göstereyim. Bayağı Rambo'sun. Mermisiz Rambo'sun ama olsun. Rambo'sun yani. Gel gör ki biz onu kullanmayacağız şimdi. Öyle gözüküyor. Burada başka bir halt da yok galiba. Düğmeye basıyorsun. Arkası açılıyor. Yok artık. Şu teke gider gibi geliyor bana. Şu teke gider gibi geliyor bana. Abi şu herifin yüzü şurası olması lazım. Dalga geçiyorsun. Abi nedir olay? Ben onu anlamadım. Paşam sığmıyor mu oraya? Nedir dur? Olayın nedir? Allah Allah. Yok iş. Ne mantık ne ya? Ayrıyetten bir sıçtı gibi. Şey var mı? Buradan da girip hoş orayı kırsan ama anca. Belki o tarafa ulaşırsın. Resetlenme muhabbeti. Bu resetlenme olduğunda buralar. Aha. Buralar tabii çok daha rahat oluyor. Stat şöyle var ya, şehirde dolaşıp şeyde kasabilirsin ha. Experience de kasabilirsin. İyi vuruyor çünkü arkadaş. Baksana. Vurabilirsin. Öndekini öldürdüm, jeton düşmedi sabah. Aa, ölmedi lan o. Ha bu camış ya. Camış ölür mü arkadaş? Camışların health'ini bayağı arttırmışlar. Zehir tükürenler. Neyse ben burada paydosu veririm. Görev limitine ulaştık artık. Allah canını almıyor. Görev limiti neymiş ya? Hayır, piç ettin benim görevleri. Şimdi bir de limit koyuyorsun. Ayıptır değil mi? Sağlık olsun, ne diyeyim. Bu bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.